Sakarya'nın Karasu ilçesi Yalı Mahallesi Ankara Caddesi üzerinde sekiz Eylül tarihinde meydana gelen kazada H P kontrolündeki elli dört A R dokuz yüz doksan bir plakalı otomobil yaya geçidinden karşıya geçmeye çalışan Gülçin Ataoğlu idaresindeki üç tekerlekli elektrikli bisiklet ile çarpıştı. Kazada Gülçin Ataoğlu olay yerinde hayatını kaybetti, yolcu olan kızı Serpil Ağa yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Serpil Ağa olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Gülçin Ataoğlu'nun cenazesi ise savcılık incelemesinin ardından morga sevk edildi. Annenin hayatını kaybettiği, kızın ise yaralandığı feci kaza anı saniye saniye güvenlik kamerasına da yansıdı. Görüntülerde Gülçin Ataoğlu ile Serpil Ağa'nın elektrikli bisiklette yaya geçidinden geçtikleri esnada kazanın yaşandığı, çarpmanın şiddetiyle anne kızın yerde sürüklendiği ve çevredeki vatandaşların yardım için koştuğu anlar yer alıyor. Korkunç kaza sonrasında otomobil sürücüsü H P olay yerinde polis ekiplerince gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen sürücü adli kontrolle serbest bırakıldı.